Merhaba, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mevsim sebzeleriyle hazırlayabileceğiniz bol vitaminli, çok lezzetli bir salata tarifi hazırladım. Tüm sebzelerimi yıkayıp hazırladım. Şöyle küçük bir e, bağda ıspanak kullanıyorum salatamda. Sadece yaprak kısımlarını kullanacağım. Ya da böyle çok körpe incecik saplarını da e, salataya doğrayacağım. Öncelikle e, marullarımı doğramakla başlıyorum. Marulumu şöyle kök kısımlarından, taze körpe olan yapraklarından tercih ettim. Tüm sebzelerimi doğrayıp sırasıyla servis tabağıma alıyorum. Kullanacağınız miktar kişi sayısına göre değişebilir arkadaşlar. Kaç kişilik hazırlayacaksanız o miktarda e, sebze kullanabilirsiniz. Marullarımı doğradıktan sonra ıspanaklarımı da doğruyorum. Doğradığım ıspanakları da karıştırma kabıma aldıktan sonra pırasalarımı da doğrayacağım. Eğer e, pırasanız böyle kalınsa ortadan ikiye kesip o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Benim hazırladığım miktarlarla üç dört kişiye de rahatlıkla yetti. Şöyle e, küçük bir kırmızı lahanam var, mor lahanam, onu da doğruyorum. Evdeki sebzelerle, elinizin altındaki sebzelerle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir salata oluyor arkadaşlar. Özellikle et ve e, tavuk yemeklerinin yanına çok yakışıyor. Ben fırına balık verdim. Balığın yanına hazırlıyorum. Böyle balığın ya da e, et yemeklerinin yanına e, bol vitaminli çok nefis bir salata oluyor. E, şöyle küçük bir karnabaharım vardı. Böyle bir avuç kadar küçüklükte. E, karnabaharlarımı da böyle elimle küçük küçük e, çiçekler şeklinde koparıp salatamın içine ekliyorum. Bu salatanın içine mutlaka brokoli de eklerim. Ama e, hazırlayacağım anda elimin altında yoktu. E, marketten ya da manavdan da bulamadım. Brokoli varsa elinizde mutlaka brokoliyi de aynı şekilde karnabaharları koparıp e, doğradığınız şekilde ekleyebilirsiniz. Şöyle bir tane büyük boy havucum var. Havucumu da e, rendeliyorum. Sonrasında e, bir büyük diş de sarımsak kullanıyorum salatam için. Sarımsağımı da rendeliyorum. Özellikle pırasayı bu salatada tercih etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böyle elma sirkesiyle de nefis oluyor. iki yemek kaşığı dolusu elma sirkesi ekliyorum. Ee, şöyle yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde zeytinyağımı ekliyorum. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığından biraz fazla olacak şekilde tuzumu da ekledikten sonra bir tane limonumun suyunu sıkmıştım. Limon suyumu da ekleyip salatamı güzel bir karıştırıyorum. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Pırasamı da yeşil yaprak kısımlarını kullanmadım. Sadece beyaz kök kısmını kullandım arkadaşlar. Salatamı da güzel bir harmanladıktan sonra servis tabağıma alacağım. Servise hazır artık. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.
Salatamı da servis tabağıma aldıktan sonra servise hazır. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.